Uzmanlık alanım algoritmadır. Siber güvenlik, yazılım ve kodlardır.
Hı hı.
Sosyal medya yönetimi de yapıyoruz aynı zamanda.
Harika. Peki, eee, sevgili Ateş diyeceğim ben, samimiyetimize dayanarak.
Tabii.
Bu işe nasıl başladın? Eee, ne etken oldu başlamanda?
Bu işi aslında bir anda ilk bu işin içinde buldum kendimi. Yani ben kendim seçmedim aslında bu işi.
Nasıl oldu?
Ee, üniversite zamanında biz kodlara biraz merak salmıştık. Yani internet, bilişim ve elektronikçi de olduğum için ben.
Hı hı.
Ve bir gün bir arkadaşım geldi, internet üzerinden tuzağa düşmüş. Dedik yani işte benim bir görüntüm ele geçirildi. Mail adresim hacklendi. Özel görüntüm var, şu an tehdit ediliyorum.
Hı hı.
Ha, bana yardım edin, siz bilişimcisiniz, hani bu konuda siz yardım edebilirsiniz derken onu kurtardık biz bir şekilde, hani sistemde kafayı yorduk arkadaşlarla. Karşı tarafın cihazını bir şekilde çökertmeyi başardık ve tehdit unsurunu ortadan kaldırdık.
Hı hı.
E tabi bunu bir yaptık, ikinci oradan oraya tabi duyulunca bu olay başka biri daha geldi. O geldi, bu geldi derken bir anda tehdit şantajlar <laughs> insanları kurtaran bir insan haline geldim.
Harika. Aslında baktığınız zaman hakikaten, eee, son dönemlerde, eee, çok duyuyoruz bu tarz, eee, şantaj olayları da. Tam da aslında bu konunun üzerine, eee, söyledin. Şimdi sanat dünyası, eee, sosyal medya güvenliğinde nelere dikkat etmeli?
Sanat dünyası şimdi özellikle sanat dünyası çok kritik bir yerdir.
Özellikle sanat, eee, diye seçtim.
Tabii yani hedef insanlar bana göre yani bir sanatçı hedeftir.
Evet. Ortada.
Takipçi sayısı çok fazla, hackerların iştahını kabartır öyle hesaplar.
Kesinlikle.
İşte derler ki işte sanatçı göz önünde, onun en ufak bir görüntüsünü veya da onun özel bir mesajını ele geçirmeleri demek onlar için ciddi bir kazanç anlamına gelir.
Doğru.
Yani sıradan bir vatandaşın bir özel mesajı çok bir ses getirmez.
Doğru.
Ama örnek vereyim yani A şahsı televizyonda gündemde olan birinin bir özel bir görüntüsü bu paha biçilemez bir şeydir. Hı hı. Yani hackerlar için, bu illegal yapılanma için paha biçilmez bir şeydir. Özellikle sanat dünyası buna çok dikkat etmesi gerekir. Sosyal medya hesaplarını bir bilişim uzmanından muhakkak destek alaraktan kursunlar. Güvenliklerini o şekilde yapsınlar. Yani kendi başlarına bir şey yapmasınlar veyahut da arkadaş çevrelerinden duyumlara göre hareket etmesinler.
Hı hı.
Eninde sonunda o mesajlaşmaları başka birinin eline geçebilir. Hesaplara hacklenebilir. Ki günden güne de duyuyoruz televizyonlarda işte A kişinin hesabı hacklendi, bunun hesabı değiştirildi.
Evet.
Bunlar hep başımıza gelen olaylar. O yüzden dediğim gibi öncelikle profesyonel yardım alsınlar. Bu işi bilen birinden profesyonel yardım alsınlar.
Ne yapsınlar? Yani ne yapmalarını öneriyorsun? Diyelim ki, eee, ne önerirsin? Nasıl dikkat etsinler?
Yani eğer
Ne yapsınlar ya da ne yapmasınlar?
yani şimdi artık yani hacklenme, fake yolları, hackerlar o kadar çok e, sosyal mühendislik yöntemleri gelişti ki. Ee, birincisi, bana birinci uyarım benim onlara mail adresleriyle yani sosyal medya hesaplarını yönettikleri mail adresi kesinlikle ad soyadla ilgili bir şey olmaması gerekir. Tahmin edilebilecek bir mail adresi almasınlar. Örnek veriyorum, Hilal Özdemir.
Hı hı.
at gmail nokta com'u almayın sosyal hesaplarınız için. Tamamen farklı bir şey alın.
Farklı bir şey.
Deyin ki işte mavi elma nokta com at gmail nokta com gibi bir şey alın ki yani bunu bir sosyal mühendis sizin mail adresinizi tahmin edemesin. Şifre sıfırlamalarda. Bir Instagram'a girdiğimizde işte şifremi unuttum, şifremi sıfırla. Burada mail adresi, anahtar kökene inmemiz gerektiği için. E ne yapacağız? Orada bize nokta nokta verecek. Diyecek ki H nokta nokta, sonda da R'yi göreceğiz. Yani Hilal Özdemir. Yani nokta vardır, alt vardır. iki üç denemeden sonra mail adresini bulacağız. Mail adresini bulduktan sonra önce mail adresini hacklemeye başlayacağız biz. Kırmaya çalışacağız hackleme derken. E, onu kırdıktan sonra da bütün sosyal medya hesaplarınız elimize geçer.
Peki, eee, mail adresi vermek yanlış bir davranış mı sosyal medyadan?
Sosyal medyada bakın ne diyorum, sosyal medya yönettiğiniz mail adresiyle güncel hayatta kullandığınız mail adresi tamamen farklı olsun.